Herkese yeni videodan selamlar. Bugün e, karşımda sınıf arkadaşım var arkadaşlar. Sınıf arkadaşım dediğim aslında dört dört buçuk senedir arkadaşız arkadaşlar, öyle diyeyim. Aynı okuldayız. E, dedim bir video çıkaralım. Alper kaçma. Bu arada kendisi tabletten oynuyor da bu arada feci bir kasma var ya. Oy. Bu ne biçim kasma arkadaş? Dur bakayım. Bir şöyle yapalım. Alper hadi be. Hadi be Alper. Şu an yavaş yavaş sinirlenmeye başladı Alper. Lan! Oy! Fena kastı. Nedense bunu video çekerken yapıyor ya. Oo! Oy! Bu ne biçim kasma? Uf, kasma ya. Yani kasma dediğim oynanmayacak şekilde kasması yok da. Siz izlerken böyle izlemeyin diye. Olsun ya, sıkıntı yok. Alper. Ana benim yeleğim yok lan. Aha yelek. Oh çok güzel. Very nice. Yedim biraz. Alper'i beze sıkıştırma challenge yapıyoruz arkadaşlar bugün. Video adını değiştiriyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar böyle oynamasının sebebi şeyden. E, tableti yeni aldı. Daha alışamayık o yüzden. O vurma lan Alper.
Bu kadar bebeğim. Arkadaşlar sakın on üçü tersine çevirmeyin. Sakın. Zaten Ramazan ayındayız. Orada izleyenlerden birkaç kişi kesin çevirdi. Sakın öyle bir hata yapmayın. Bir de arkadaşlar bu çok üçkağıtçı. Demin videoda değilmişim, V S attık. Ee, var ya diyor ki bilerek saldım diyor. <laughs> Bir baktı nereden sıkıyor bu dedi, sonra öğrendi. Allah lan dur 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 dur. Sakin ol şampiyon. Patla bakayım. Patlamadı. Havada mı be? on yedili combo. Arkadaşlar bu arada diyeceksiniz lan çocuğu bir bezden çıkartmadın sal oynasın falan. Eğlencesine atlıyoruz arkadaşlar V S, yani hiç ciddi değil. Zaten bizi ikimiz de, e, şey ne derler ona, e, kehanet mi öyle bir şey derler. Geçen bak, e, militer eve atladık. E, temizledik işte. E, kaç beş altı tane falan fişek bulduk, attık, hiçbirinden A V M çıkmadı. Yani bu tam bir kahinlik. Yani kahin mi denir, bir şey mi denir? Neden denir bilmiyorum. Çıkar göster lan. <laughs> Oy kastı. <laughs> Ah, Alper kusura bakma. Bu tavayı atmak a, içimden geldi bu tava. Hiç kusura bakma kanka. Vallahi içimden geldi, kusura bakma. <laughs> Demin de dört beş kere falan Allah lan öldü diye bıraktım, yüz yirmi vurmuşum. Yemin ediyorum size var ya arkadaşlar, öldü diye saldım. Lan takıldım. Ulan Alper. Yine nereye pustun ya?
Oğlum Alper üstüme paldır küldür geliyor. Bak ben de o sağ solla pikliyorum ama işte. Onu böyle sağlı sollu gelse aslında belki biraz daha şans olur da. Lan. <laughs> Ulan Alper. Bu arada arkadaşlar böyle eğlenceli video fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Bekliyorum hepinizin. Yani istediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Lan oy fena kastı. Bir tavamız lan tabancayla vurdu. İndir lan o tabancayı. Dedi sen kime tava atıyorsun birader dedi. Yine nereye pustun Alper? Bak ya. Base'den çıkmıyor. İki saattir base'de yatıyor ya. Öleceğim Alper. Ölmeseydi yine tava atmaya gidecektim ha. <laughs> Alper seni yumurta gibi kızartacağım. K- söylemedim, kızartacağım bu tavada. Peki bir tava daha yok mu? Dur bir tane daha vurayım. Ya da boş ver. Boş ver, hiç atmayayım tava. Şu an var ya fena sövüyor. Ben neler sövdüğünü biliyorum da. Şimdi söylemeyeyim. Oğlum. Ah be. Kaçırdık otuz bir. Videodan önce dedik sen otuz bir olursun öyle bitiririz dedik de otuz iki olmuşum. Benim uğurlu sayım otuz birdir arkadaşlar, ciddi diyorum. Tam bir şeyler otuz bir olunca yani uğurlu gidiyor. Yani güzel şeyler çıkıyor. Ay cana bak lan, nasıl sıktın öyle Alper.
Böyle bir şurada bir dans edelim. Ya da ah. Lan ne oldu? Pingi çıktı herhalde. Pingi çıktı herhalde. Şurada bir dans edelim. <laughs> Bak şimdi. Tam beni vuracağını sanacak ama yere yatacağım. otuz beş İzmir'in plakası, burada bırakalım. otuz beşte bırakalım. Lan vurma lan. Geliyor bak bak. Lan otuz beş İzmir'in plakası, sal şurada bırakacağım ya. Vurmak istemiyorum. Şöyle de bir dansımızı edelim. Na na nay na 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 nay. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bence güzel videoydu ve video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.